Hanımefendiler, beyefendiler, Borusan Cat'in müşterilerine sunduğu teknolojileri, ürünleri, hizmetleri konuşmaya devam ediyoruz. Ve yanımda ağzından bal damlayan çok enerjik bir isim var.
Teşekkürler.
Gökmen Bey, hoş geldiniz.
Sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
İster istemez iki gündür burada olduğumuz için biz de ucundan kıyısından aile dostu olduk, böyle ağırlıyoruz.
Çok güzel. Cat sarısına da alıştınız artık.
Alıştım, alıştım efendim. Vallahi rüyamda bile sapsarı görüyorum etrafı.
Aman fazla görmeyin. Ne olur ne olmaz. <laughs>
Siz ikinci el ve kiralama liderisiniz değil mi efendim?
Evet, evet.
Bu hizmetten biraz bahsedelim. İlk başlangıcı siz yapın bence.
Evet, bizim yeni makine dışında müşterilerimize çözüm sunabilmek adına ikinci el ve kiralama çözümlerimiz bulunmaktadır. Özellikle <clears throat> müşterilerimizin yeni makineden sonra farklı projelerinde kullanmak istedikleri makinalarda ikinci el ve kiralama talepleri olabiliyor. Biz bunları karşılamaktayız.
otuz milyon euroluk bir kiralama filosu değil mi efendim?
Yaklaşık otuz milyon euroluk kiralama filomuzla büyük projelerde ve uzun dönemli müşterilerimize kiralama hizmeti sunmaya devam ediyoruz.
Hangi projelerde bulundunuz?
Geçmişte İstanbul Havalimanı, Kuzey Marmara Otoyolu, İstanbul-İzmir Otoyolu, Melen Projesi, Marmaray Projesi'nde bulunduk.
Hı hı.
Hali hazırda büyük projelerde devam ediyoruz ve özellikle mermer sektöründe yoğun bir şekilde kiralama hizmetimiz devam etmektedir.
Geçen günden beri, dünden beri öğrendim ki yaş kadar, makinenin yaşı kadar saat de önemliymiş değil mi?
Çok önemli, evet. Kilometre gibi düşünün araçlardaki.
Evet, evet yani aşağı yukarı kafama öyle yazdım. Peki sizin bu projelerde kiraladığınız makinelerin yaşları ve saatleri hangi aralıktadır?
Biz kiralama filomuza sıfır ile iki yaş arasında tutarız. sıfır saatte makinalarımızı kiraya veririz. Ortalama üç bin saatte kirada tutup ve müşterilerimize yeni makineyle çalışmasını, düşük saatli yüksek modelli makinelerle çalışma hizmetini, bu konforu sunmaya çalışmaktayız.
Şimdi bu konu biraz önemliymiş bildiğim kadarıyla. Müşterileriniz satın alma opsiyonlu kiralama yapabiliyorlar mı?
Tabii ki satın alma opsiyonlu kiralama yapabiliyoruz. Müşterilerimiz istediği, ist-, verdiğimiz şartlarda istedikleri dönemsel boyunca sabit kira fiyatı ve kira sonu alım fiyatı belli olacak şekilde hiçbir riske girmeden bizden bu hizmeti alabiliyorlar. Arzu ederlerse kira sonunda vazgeçme opsiyonu da tanıyoruz.
Çok güzel. Peki kiraladıkları makineleri satın almak isterlerse?
Tabii ki kiraladıkları makineleri satın almak isterlerse kira sonunda bize böyle bir taleple gelirler. Biz de önceliği kendilerine tanıp bir teklif veririz ve kendilerini değerlendirmesine sunarız. Almak isterlerse başımızın üstünde.
Ne güzel. Yani hani en başından beri söylediğimiz gibi tamamen müşteri odaklı.
Müşteri odaklı. Müşterimiz ne istiyorsa biz ona göre e, yön vermeye çalışıyoruz işlerimizde.
Tebrik ederim efendim.
Sağ olun.
Bunu anladık. Kiralamayı anladık.
Evet.
Peki ikinci el filonuzu nasıl oluşturuyorsunuz Gökmen Bey?
İkinci el filomuzu e, kiralama filomuzdan çıkan düşük saatli yüksek modelli makinalarımızla birlikte yeni makineden takasa gelen makinalarla Artı müşterilerimizin artık işi bitmiştir, satmak istedikleri makineleri ticari alarak bir filo oluşturuyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Yani aslına bakarsanız bu verdiğiniz bilgiler doğrultusunda bu soruyu sormam biraz abes olacak ama acaba Borusan Cat'in tercih ediliyor sebebini biraz daha böyle altını çizerek bize anlatabilir misiniz?
Öncelikle e, tabii ki her işletmede olduğu gibi ve Borusan gibi büyük bir firmada da olduğu gibi şeffaf ve güvenilir yönetim tarzımızla biz müşterilerimize bunu sağlıyoruz.
Hı hı.
Buradaki <clears throat> yüz kırk noktada e, makinalarımızı test edip benzersiz garantinin ayrıcalığıyla onların hizmetine sunuyoruz.
Hı hı.
Bizim her zaman bir mottomuz vardır. Borusan ikinci el demek söz demektir.
Borusan ikinci el demek söz demektir. Biraz önce de bahsettiler efendim. Benzersiz garanti ve eşsiz makineler. Peki acaba müşterileriniz bu eşsiz makineleri nerelerde görebilirler?
İkinci el stoğumuzdaki eşsiz makineleri eğer fiziken görmek istiyorlarsa Ankara İvedik'te bulunan ikinci el kiralama merkezimizde görebilirler. Biz tabii ki müşterilerimizi oralara kadar yormak istemedik.
Hı hı.
Onları düşündük ve her saat başı güncellenen ikinci el Borusan Cat ikinci el web sitesi ve Borusan Cat ikinci el mobil uygulamasından müşterilerimiz takip edebilirler. Hatta hemen indirerek mevcut makinalarımızı ve fırsata girecek makinalarımızdan da teklif isteyebilirler.
O zaman efendim bunun altını bir daha çizelim, bir daha çizelim. Şu anda ekranlara gelen Q R kodları üzerinden ister iOS ister Android olsun telefonunuza uygulamayı indirebilirsiniz. Fırsatları kaçırmamak için Gökmen Bey'in dediği gibi de fırsat makinelerini takip etmeyi unutmayınız.